Yüksek çek kızım.
Çek tamam, haydi kızım.
Hadi kızım, hızlı ol. Yakın ve kontrollü hareket. Kullan bacakları.
Çek. Bekle.
Kilonun altına girmek için hemen zıplama. Parmak ucuna çık önce bir. Yüksel.
Çek. Bekle, Bekle, bekle.
Bas. Hadi kızım. Hızlı. Bas. Evet. Acele etme. İyi çık omuzlardan. Güzel. Yarışmaya gireceksin. Lak lak yapıyorsun ya. Hadi kızım. Olsun bu hırslı. Yüksek çek. Bas. Bas. Acele etme. İyi çık kızım. Hop. Hop.